Hafta içi konuşana hafta sonu bedava. Vodafone anı yaşa.
Benim adım Ildiko Cordaki, Macarım ben. Burada oturuyorum, Bodrum'da. Tersanede çalışıyorum. Tekne yapıyoruz orada. 2000, 3000 kişi çalışıyor tersanelerde. Marangozlar var, boyancılar var. Tek kadın benim. <laughs> Tekne kullanmayı burada öğrendim. Çünkü Macaristan'da plaj ve deniz yok. Hava sıcak, insanlar sıcak. Çok seviyorum burada yaşamak.
İçinizden biri olmaya, gücünüze güç katmaya geldik. Dünyanın önde gelen bankalarından ING Bank Türkiye'de. Zevkle, memnuniyetle.
Merinos'ta yaz kampanyası. Merinos ürünlerinde %50'ye varan indirimler. Maksimum tatla şimdi alın, Aralık'ta ödemeye başlayın. Üstelik 12 ay taksitle. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Köpek balığı karaya çıktı. Yeni Mitsubishi Lancer.
Taksi! Taksi!
Otomobilinizi korumanın daha akıllıca bir yolu var. Koç Alyans Kasko. Otomobiliniz için tüm risklere karşı güvence Koç Alyans acentelerinde. Koç Alyans Kasko'ya geçenlere hasarsızlık indiriminin üstüne ekstra %25 indirim de bizden.
Bosch antibakteriyel biyoklimalar şimdi 43 YTL'den başlayan taksit fırsatlarıyla tüm Bosch yetkili satıcılarında.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Gizli kamera!
Sevgili Beyazıt Öztürk'e yılın en güzel insanı ödülünü vereceğiz. Peki nedir güzel insan? Güzel, güzel, sanat iyi, iyidir. Ne şanslıyız ki biz bugün burada gelişmiş modern toplumlarda yetişmiş en değerli bir madeni ödüllendireceğiz. Biz bunu bugün fark ettik. Alkışlarınızla Beyazıt Öztürk'e yılın en güzel insanı ödülünü veriyoruz.
Önce hepinize çok teşekkür ediyorum. Herhalde 8 üniversite kendi arasında...
Fanta, işte hayata böyle lezzetler lazım.
Hiç kimse zorla evlendirilemez.
Elektrik faturanız soğuk hava estirmesin. LG Beko A enerji sınıfı klimalar şimdi Kartfinansa özel 48 YTL'den başlayan taksitlerde. LG Beko Klima.
Hürriyet Hakkımızdır, Tren Özgürlüktür konserleri devam ediyor. 12 Ağustos Kırklareli, Burhan Öçal, 13 Ağustos Edirne, Gece Yolcuları. Hürriyet hakkımızdır, tren özgürlüktür.
Bu yaz buz gibi kütür kütür karpuz bahane. Sütaş beyaz peynir şahane. %100 doğal, mükemmel lezzet.
Sen aç. Brrr gibi bir Coca-Cola.
Doktor bey, yeni aldığım telefon mideme oturdu. Ne yapmalıyım?
İçin, açılırsınız.
Pahalı alışveriş sindirim sisteminizi bozabilir. Uygun fiyat için hepsiburada.com'a bakın.
Ateşli atıştırmalıklar artık yalnız değil. Sarımsaklı veya acılı baharatla KFC Hot Shot şimdi daha da lezzetli. Dışı çıtır çıtır, içi baharatlı gerçek tavuk lezzetinin yanında birbirinden enfes iki yeni tat.
Baba?
Bir sağa, bir sola. Lezzet için durma, salla.
Dünyanın en büyük koşusu Human Race. 5 kıtada 25 şehirde 1 milyon insan 31 Ağustos günü hep birlikte koşacak. Merkez İstanbul. Ben bu olayı hayatta kaçırmam. Tabii ki orada olacağım ve finaldeki konserde hep birlikte coşacağız. Peki ya sen tüm dünyayla birlikte koşmak için orada olacak mısın? Kayıt ol, tişörtünü al, koşmaya gel.
Biri uçsun Bodrum'a, biri tatile Tayland'a. Her uçanın ardından el salla el salla. Nereye kadar? Şimdi uçma sırası sende. 30 Eylül'e kadar Türk Hava Yolları internet sitesinden ya da çağrı merkezinden maksimum kartınla al biletini, hemen uç, 5 taksitle öde. Hadi güle güle. Herkes maksimumda.
Hafta içi konuşana hafta sonu bedava. Vodafone anı yaşa.
Herkesin hayali aynı mı dünyada? Beklentiler hep aynı mı? Benim farkım başka, değişim onda. Kapı açan o benim için başka dünyalar. Her şey artık onda, istediğim her şey benim yeni kartımda.
Hep istediğin kart cebinde. Yenilikleriyle ve World İşbirliği.